Gaziantep'in vizyonunu artıracak, Gaziantep'e turist gelmesini teşvik edecek, Gaziantep'in kültürel değerini artıracak yeni bir projeye başlıyoruz. Bu da müze kompleksi projesidir. Bildiğiniz gibi Gaziantep'te 1500 metrekare sergilenmeye hazır mozaik müzesi, mozaik bulunmaktadır. Ancak bu mozaiklerimiz mevcut müzede sergilenebilecek miktarın çok üzerindedir. Mevcut müzemiz bunu sergilemeye yeterli değildir. Ayrıca müzemiz müze olarak başlanmamış bir projedir. Dolayısıyla da mozaiklerin sergilenmesine çok uygun değildir. Yapmayı düşündüğümüz yer İpek Yolu üzerinde eski Tekel İçki Fabrikası'nın yeridir. 45 dönümlük bir arazi üzerine Gaziantep'e, hatta Türkiye'ye vizyon katacak yeni bir projeye başlıyoruz. Burada 45 dönümlük alanın alt katının tamamını otopark olarak yapmayı planlıyoruz. Gaziantep'e gelen sadece otomobiller değil, büyük otobüslerin de gireceği bir otopark. Bu otoparka girip otobüsler park edildikten sonra Gaziantep Müzesi'nin gezilmesi ve müzeden çıktıktan sonra da bir raylı sistem veya lastik tekerlekli özel bir ring sistemiyle kale çevresine insanların götürülmesi planlanmaktadır. Bununla ilgili her türlü fizibilite ve hazırlık çalışmaları yapılmaktadır. Ümit etmekteyiz ki 2007 senesi içinde, yani bu sene çıkmadan müze kompleksinin temelini atacağız. 2008 senesinin sonunda da müzeyi Gaziantep'e, Türkiye'ye ve dünyaya kazandıracağız. Size ilginç bir rakam vereceğim. Bugün dünyanın en büyük müzesi olarak bilinen Tunus'taki Bardo Müzesi'ni yılda 1 milyon insan gezmektedir. Tunus'un nüfusunun 5-6 milyon olduğu düşünülürse, Tunus nüfusunun %20'si sadece müzeyi gezmek için Tunus'a gelmektedir. Türkiye'nin nüfusu 70 milyon olduğu düşünülürse, bizim iddiamız en az 1 milyon kişinin senede bu müzeyi ziyaret etmesidir. Çok basit bir hesapla sadece 10 milyon lira alınsa bu müzeden, müzenin aylık geliri sadece müzenin 10 trilyon olacaktır. Gaziantep'e bıraktığı parayı da bunu 10'la çarpmak lazımdır diye düşünüyoruz. Çünkü buraya gelen insanlar yemek yiyecekler, otelde konaklayacaklar, şehrimizi gezecekler, tarihi ve kültürel yerlerimizi görecekler ve Gaziantep'in değeri ve önemi bir kat değil birkaç kat artacaktır. Burada biz bu projeyi uzun müddet Kendi aramızda yürütmeye çalıştık. Çünkü Gaziantep'te herkesin bildiği gibi bir şer cephesi vardır. Bunlar yapılan her şeye karşıdırlar. Bunlar bugüne kadar Gaziantep'e bir tek çivi çakmadıkları halde başkalarının hizmet yapmasını engellemeye yönelik insanlardır, kuruluşlardır. Ben burada bunları sayın basın mensupları huzurunda Gaziantep halkına şikayet ediyorum. Belediyenin kaynaklarını kesmek suretiyle, belediyelere dava açmak suretiyle belediyenin hizmetini engellemek bu şehrin büyük bir vebaliyle karşı karşıya kalmak noktasındadır. Bunun vebali herkesin üstünedir. Bugün burada ben varım, yarın başka bir arkadaşımız olacaktır. Bizler gelip geçeceğiz fakat bu şehir bakidir, bu şehir baki kalacaktır. Sırf bu belediye, sırf Asım Güzel Bey veya onun ekibi hizmet etmesin diye dava açanları sizlere şikayet ediyorum. Bunların Gaziantep'in yükselmesini, Gaziantep'in önünün tıkanmasını yapmaya hakları yoktur. Her platformda bunlarla mücadele etmeye ben devam edeceğim. Ama şunu gayet iyi bilsinler ki bizim hizmetimizi engellemek suretiyle Gaziantep'in önünü kesmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Ben burada bazı kuruluşları söylemek bile istemiyorum. Bunlar tamamen politik kuruluşlardır, politize olmuşlardır. Politize olan kuruluşlara söyleyecek bir tek lafım yoktur. Ama kendilerini Türkiye'nin önemli hizmet kuruluşlarından olduğunu ilan eden Rotary kulüpleriyle Lions kulüplerinin de müze yapılmasını engellemek için dava açmasını doğrusu ben anlamış değilim. Bunları dünya çapındaki Rotary ve Lions yöneticilerine şikayet ediyorum. Gaziantep'e müze yapmak için bir belediye kolları sıvıyor, müze alanı belirliyor, 45 dönümlük bir araziye müze yapıyor. Bazı dava açanlara söyleyecek bir lafım yok. Ama Lions Kulübü'nün böyle bir şeye dava açmasını, Rotary Kulübü'nün, Kavaklık Rotary Kulübü'nün böyle bir şeye dava açmasını, özellikle de Tabip Odası'nın böyle bir şeye dava açmasını asla özümsemiyorum. Tabip Odası sağlık sorunlarıyla ilgilenen bir kuruluştur. Tabip Odası'nı bir hekim olarak politize etmeye hiç kimsenin hakkı olmadığını inanıyorum. Tabip Odası'nı, Rotary kulüpleri ve Lions kulüplerini sağlıklı düşünmeye, aklı selim sahibi olmaya davet ediyorum.
Gerekçe nedir peki Sayın Başkan? Müze yaptığınız için mi sadece açılan davalar?
Bir de herhalde benzin istasyonu vardı değil mi önceden?
Bak bilmiyorsunuz ya, ne olduğundan haberiniz dahi yok.
Proje değişti mi?
Ne benzin istasyonu, ne benzin istasyonu var, ne bir şey var.
Ama siz demiştiniz Sayın Başkan.
Vazgeçin bunlardan arkadaşlar ya.
Ha, vazgeçildi mi o projeden?
Ya bırakın Antep'e hizmet edelim ya. 14 tane benzin istasyonu vermişler. Hep şu çeşit vermişler. Ya biraz açık ihaleyle verelim. Ne olur yani. Ya illa filanca oğlum alsın benzin istasyonlarını ya.
Azıcık biraz Antep Belediyesi kazansın. Vazgeçin bu işlerden ya.
Ama Sayın Başkanım, benzin istasyonları da Antep'i şu anda ciddi şekilde tehdit ediyor. Yani şehrin ortasında
Kaç tane vermiş Büyükşehir Belediyesi? Kaç tane vermiş?
bayağı bir var efendim.
Kaç tane vermiş?
Allah etmesin bir yıkılacak olsa.
Söyle sayıyı söyle. 2 tane verdik.
Evet.
5 senede 2 tane benzin istasyonu ruhsatı verdik.
Ya bunlar daha şehrin dışına taşınabilir.
5 senede 2 tane verdik.
Bu Tekel'de müze içerisinde var değil mi? Sayın Başkan.
Hayır. Yok.
Kalktı mı? Yani öyle bir projeniz var.
Bak bilmiyorsunuz yani neyi şikayet ettiklerinden haberleri yok.